Kazakistan'da düşen Azerbaycan Hava Yolları'na ait yolcu uçağının Rusya'nın hava savunma sistemi tarafından vurulduğu ağırlık kazandı. Azerbaycan'dan dört kaynak uçağın Rus hava savunma sistemi tarafından düşürüldüğünü söyledi. Azerbaycan medyasına göre uçak Pantsir füzesiyle vuruldu. E, ayrıntıları şimdi Moskova'dan Ümit Nazmi Hazır'dan alacağız. Ümit, neler aktaracaksın?
Evet, dünkü düşen Azerbaycan uçağıyla ilgili olarak çeşitli spekülasyonlar ortaya çıkmadı. Bugün çıkmaya başladı ve bugün de bu tartışmalar yoğunlaşmaya başladı. Dün uçak düştükten sonra e, düşme nedeniyle ilgili olarak farklı varsayımlar ortaya atılmıştı. Teknik sorun olabileceği söylenmişti. Bunun dışında e, kuş sürüsüne çarpmış olduğu için de düşmüş olabileceği belirtilmişti. Fakat bugün yeni iddialar ve e, ses yani güçlü bir şekilde dillendirilmeye başladı. Bu iddialardan bir tanesine göre ekranda da görüldüğü üzere uçakta bazı delikler var ve bu deliklerin şarapnel delikleri olabileceği iddia edilmekte. Ve bazı batılı uzmanlar ve Rus askeri blok, yaz, blok yazarları uçağın gövdesindeki deliklerin bir uçak savar füzesinden gelen şarapnelden kaynaklanmış olabileceğini öne sürüyorlar. Onun dışında Rus Telegram kanalı Baza deliklerin bir bombardıman veya patlama neticesiyle oluşmuş olabileceğini iddia etmekte. E, tabii şunu da eklemek gerekiyor. Uçağın düştüğü saatlerde bölgede de e, Ukrayna İHA'larının e, ve dronlarının e, yoğunlaştığı ve hatta bölgeye yakın, yani uçağın düştüğü yere yakın bir yer olan e, bu İnguşetya ve Kuzey Osetya'daki Vladivostok bölgesinde de bazı Ukrayna İHA'larının Rusya tarafından düşürüldüğü belirtiliyor. E, tabii bu da acaba Ukrayna İHA'sının e, Ukrayna İHA'sını e, Rus uçağının Ukrayna İHA'sı olarak algılandı mı sorusunu ortaya koymakta. E, çünkü e, İHA saldırılarını durdurmak için Rus silah sistemlerinin açtığı ateşle acaba bu uçak düşürüldü mü iddiasını e, bazı kesimler dillendirmeye başladı. Yani Ukrayna'ya ait İHA ile uçak karıştırıldı mı iddiası ve sorusu şu anda gündemde. E, tabii bununla ilgili olarak sadece Rus veya Batı medyasında değil, Azerbaycan kaynaklarından da Azerbaycan'da da bir takım iddialar ve haberler ortaya atılmakta. Azerbaycan'daki dört kaynağın Azerbaycan hükümetine dayandırdığını iddia ettiği e, bilgiye göre e, buradaki e, uçağın Rus Pantsir S hava savunma sistemi tarafından düşürüldüğü iddia edilmekte. Ve uçağın e, düşmesi sırasında Rus e, tarafının elektronik harp sisteminin Azerbaycan uçağının haberleşme sistemini felç ettiği iddia ediliyor. Bu e, ajansın haberine göre, Azerbaycan Medya Ajansı'nın haberine göre ve aynı zamanda da uçağın bir süre radardan kayboldu. Çünkü e, harp sisteminden dolayı e, haberleşme sistemini felç oldu ve bundan dolayı da radardan kayboldu. Daha sonra Hazar Denizi bölgesinde tekrar radar sisteminin çalışmaya başladığı iddia edilmekte. E, tabii bunlar iddialar. Şu anda hala bu iddialar tam olarak e, ne bulgularla kanıtlanmış ne de Resmi tarafından teyit edilmiş değil. Kremlin'den bir açıklama geldi en son olarak ve Kremlin sözcüsü Peskov e, soruşturma devam edesiye kadar yeni iddiaların ve kafa karıştırıcı e, iddiaların ortaya atılmaması gerektiğini ve soruşturmanın bitmesinin beklenmesi gerektiğini söyledi.
Ümit Nazmi Hazır aktardı ayrıntıları. Şimdi eski Hava Kuvvetleri İstihbarat Daire Başkanı Gürsel Tokmakoğlu telefon hattımızda. Sayın Tokmakoğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcan.
Ee, siz yolcu uçağının Rus hava savunma sistemi tarafından vurulmuş olabileceği yönündeki değerlendirme için e, ne dersiniz ve uçağın düşüş anındaki görüntüler ve uçaktaki izler bu iddiayı destekliyor mu sizce?
Evet, yani ilk başta baktığımızda uçağın e, hem dikey hem de yatay çok e, büyük salınım içerisinde. E, bu normal değildi. Yani çok önemli bir arıza olursa uçak böyle savrulurcasına e, büyük irtifa kaybediyor ve aynı zamanda hız sürekli değişiyor. E, uçağın düşmesiyle ilgili o son dakikaların görüntülerine baktığımda, ben bunu gördüğümde e, bir problemin olduğunu, hatta hatta acaba kokpitte mi bir problem var, e, içeride başka bir şey mi var diye endişe duymuştum ama tabii daha sonra işte şarapnel e, parçaları gösterildiğinde bunun vurulabileceği olasılığı daha öne çıkmıştı. E, şimdi açıklamalar bu yönde gelişti. Tabii daha da detaylar ortaya çıkacak. İşte kara kutu vesaire birçok şeye bakacaklardır ama bu ilk bulgular tabii Azerbaycan hükümeti tarafından resmi yetkililerin de ağzından çıktığına göre artık e, bakış açısı da bu yöne kaydı. E, bu e, enteresan bir şey. Yani Grozny e, nerede, insansız hava araçları taarruzu orada nasıl oluyor? Bunlar bile ayrıca sorgulanması gereken konular ki e, evet, e, Pantsir'in e, bir hava savunma sistemi olarak e, bir tane füze de değildir büyük bir ihtimalle.
Hı hı.
Aynı anda birkaç füze atar çünkü. E, insansız hava araçlarının saldırısının olduğu yerde olması ihtimali de bence çok az. Yani bunlar hep doğrulanması gereken konular ve e, e, ilginç olan nokta e, işte uçak iniş izni istiyor, o da verilmiyor şeklinde bir iddia.
Evet. Hı hı. Evet.
Halbuki orada eğer ki e, Grozny'ye inebilseydi o uçak, vurulsa dahi inebilseydi bu e, insan sayısı bu kadar e, ölü şeklinde olmayacaktı.
Peki hava savunma sistemi neden devreye girmiş olabilir Sayın Tokmakoğlu? E, bu sistemler yolcu uçaklarıyla askeri uçakların ayrımını nasıl yapıyor?
Şimdi e, ayrımını yapar aslına bakarsanız. Bu e, çatışma bölgeleri e, olan yerlerde sivil hava trafiğinin e, notamlanmış bölgelere veya işte kriz bölgelerine girmediği, havayolu şirketleri bunları takip ettiği e, açıktır. Yani ama e, çatışma alanının dışında başka yerlerde olan hadise, yani bunu sadece e, işte Ukrayna üstünde olsaydı ne işi var Azerbaycan uçağının orada diye sorabilirdik. Ama öyle değil şimdi bu. Yani Kafkasya bölgesinden bahsediyoruz. E, dolayısıyla burada herhangi bir notamlı bölge yok. E, normal hava yolu trafikleri de bir tane değil ki bu, bir sürü uçak buraya giriyor çıkıyor. E, şimdi burada e, yani hava yolu trafiği açısından bir sakıncası yok. Ama hava savunma sistemleri olarak yerdeki işte bu Pantsirleri kullananlar açısından ise bunu ayırt edebilecek özelliklere sahip Pantsir aynı zamanda. Yani bir drone saldırısı olsa bile bunun e, kendi radarında belirtmiş olduğu izin e, şekliyle bir havayolu trafiğinin ayırt edilmesi için birçok veri var orada. E, burada yani bir e, hata varsa bile kullanım hatası, ne bileyim işte görmemezlikten gelme, bu da ilginç bir konu. Pantsir e, en azından modern bir silah. Yani bunu söyleyebilirim e, kamuoyu açısından e, işaret edebileceğim. Bu modern silahın bunu ayırt edebiliyor olması lazım. Acaba bilerek mi basıldı? Acaba ne bileyim e, işte bir insan aracı saldırısı yoktu, bir başka bir sebep mi var? Bunlar hep e, arkadan görüşülüp tartışılacak şeyler. E, ama iddia ilginç tabii burada. Uçağın vurulmuş olması ihtimali hemen hemen çok büyük olasılık. E, fakat bu Grozny